Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Minecraft'ta örümcek adam oluyorum. Abi sen nereden çıktın? Lan kaç. Allah seni. Arkadaşlar en azından of, bir saniye konuşamıyorum. Allah Allah kaç. Oğlum sen nereden çıktın la? Arkadaşlar kalkanımızı giyelim. Hoppala diye şuradan bir çıkalım. Şimdi nerede? Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar iskelet de geliyor. Hayda, biz acıkacağız mı şimdi? Gel lan buraya. Hadi. Aa, ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Allah. Allah. Git. Git. Ah, tamam. Evet, çok iyi. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor ya? Ben videoyu başlatmadan önce bunları temizlemedim mi abi ya? Arkadaşlar siz şey diyebilirsiniz. Sen nasıl Spider-Man oluyorsun diyebilirsiniz. Alın bakın böyle oluyorum. İşte burada Spider-Man'im var. Ama henüz daha ağ atma özelliğini öğrenemedim. Nasıl ağ atıyorsak artık. Bir saniye. Şimdi şu kalkan beni sıktı aga. Neyse. Aynen şimdi. Oğlum git ya. Aynen şimdi arkadaşlar elitramızda istediğimiz gibi uçabiliriz aga. Oğlum ben acıkıyorum. Hayvan getirin. Hayvan diyorum ya. Ben örümcek adamım. Şehri kurtarma vakti. Kendimi de kurtarmalıyım. Allah, kuzu kuzu me var. Kuzu kuzu me. Kuzu kuzu me var. Kuzu kuzu me. Hadi bakalım. Yiyelim şunları. Oh. Mis gibi de yiyeceğiz. Şimdi şu etimizi yiyelim. Aga. Oo. Şurada da bir tane kuzu kuzu me varmış. Kuzu kuzu me var. Kuzu kuzu me. Kuzu kuzu me var. Kuzu kuzu me. Kuzu kuzu me var. Kuzu kuzu me. Neyse çok boş yapmayalım. Hadi bakalım şuradan geçelim. Oğlum açım açım, gelsene buraya ya. Aç diyoruz. Hala kaçıyor adam. Gel lan buraya. Yeah. Sohbet açmak için dokun. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada oynanan gün sayısı ve arkadaşlar koordinatlarımızı da açtım abi. Bu şekilde daha iyi bir şekilde görebileceğiz aga. Şimdi oğlum bir donmasına. Tamam. Oynanan gün sayısı 1. Şaşırmadık. Hadi bakalım. Oğlum yeter, ne oluyor ya? Bir tane köy bulayım var ya, çok iyi olacak. Şu ağacın üstüne çıkalım. Şu eti yiyeceğim. O, ne kadar büyük bir ağaç. Nereye gidiyor? Ben niye takılıyorum?
Ben bu ağaca büyük mü dedim ya? Ya ben bu ağaca büyük mü dedim ya? Allah'ım yarabbim. Püh, Allah. İyi geçemedik. Kim saldırıyor? Delireceğim. Evet. Allah. Allah. Lan. Oğlum bir dur. Heh. O hadi. Geldik. Hadi bakalım kıralım. Hoppala buradan geldik böyle. Buradan geldik böyle. Hadi kırdık. Ve bir tane daha mı kıracağız ya? Hadi bakalım kıralım. 50 saat şimdi bunu kırmakla uğraşacağız. Neyse boş ver. Of, bayağı bir uzun sürdü böyle. Elimle kırmak normalde sanki bu kadar da uzun sürmüyordu. Evet, şimdi bu ağaçtan düşersem çok kötü olur. Allah, elitramızı da açıyoruz. Arkadaşlar elitrayı niye taktım diyenler, Spider-Man'in biliyorsunuz ki süzülme özelliği de var. O yüzden taktım elitrayı. Biz açlıktan öleceğiz ama. Ben bu oyun modunu normalde arkadaşlar şeye dönüşeceğim sandım. Spider-Man'e. Öyle aldım. Ama sonuç böyle. Evet, Spider-Man gibi buraya uçuş yapalım mı? Hadi bakalım. 3, 2, Allah bekle. 1. Oy. Allah. Tamam, yüksek bir yerden düştük. Blaze yüksek bir yerden düştü. <laughs> Benim adım Blaze. Her yeri yakarım. Benim adım Blaze. Minecraft'ın canavarı. Yani aslında güzel şarkı yapmıyor değilim. Ama bunları daha devamını getiremiyorum. Yani bu var. Neyse. Arada getirdiğim oluyor. Ama o da zor olduğu için. Arkadaşlar bu arada ben size Minecraft şarkısı çıkacak dedim. Evet, niye çıkmadı diyenleriniz olabilir. Tabii ki diyenler olabilir. Biraz şöyle suda yüzeceğim bu arada. Evet, arkadaşlar Minecraft şarkısında biraz gecikme oldu. Ha? Allah, burada da su zombisi var. Başlayacağım şimdi yaratığına. Oğlum ne yaratığıymış bu ya. Allah Allah. Sanki ya, yani beni kovalıyor bunların amacı bu. O arada amaçları açıklanan zombiler. Evet. Abi şunu hep Minecraft'ta görüyorum. Bu ne ya? Anlamıyorum. İsmine de bakmadım. Belki baksaydım anlardım. Neyse. Hadi bakalım koşalım. Arkadaş ya hayda, sohbete başlayacağım. Sohbeti aç diyor hala. Merhaba domuzcuk. Senden yiyebilir miyim? Ben bunu evet olarak anladım.
Bir saniye, ne yapabilirim? O ne lan? Somon! Gel buraya. Somon balığı. Seni yakalayacağım. Somon gel buraya. Arkadaşlar arkada zombi olduğu için somonu biraz boş verdim. Allah. Bu ne moduymuş anlamadım. Hadi bakalım. Ne bulabiliriz ki? Çok aradık aga ya. Şöyle yapalım. Şöyle, şöyle. Tamamdır. Aga. Oldu. Şimdi koordinatımıza bakalım. Yani çok da iyi bir yerde değiliz şu an diyebilirim sadece. Sadece ağaç olduğu için çok da iyi bir yerde değiliz dedim. Hoppala hoppala. Allah lan, kaplumbağa bulduk. <laughs> Arkadaşlar kaplumbağa bulduk. Kaplumbağacık hadi görüşürüz. Hemen yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar tabii ki de oyun olduğu için yiyorum. Yoksa yemem tabii ki. Hadi bakalım. Anladım, tamam anladım. Aynen sohbet açacağız. Unut lan. Tamamdır. Şimdi ne yapabilirim ben? Ne yapabilirim? Aga hiçbir yerden güzel bir şey çıkmıyor ki. Bir şey yapamıyorum o yüzden. Hadi bakalım. Hop, yiyelim şuradan. Hemencecik. Evet. Biraz kılıçsız dolaşacağım ya. Ve şöyle rahatıma bakayım. Arkadaşlar bu arada daha çok skinim var böyle. Yani skin dedim, kostüm. <clears throat> Abi ben Elytra ile uçuyordum. Orada niye öldüm merak ediyorum. Ben bir daha yüksekten atlamak istiyorum. Elytra ile uçarken niye öldüm? Bu bana... Oo, yerdeki çiçekler çok güzel. Abi. Bu çiçekler... Ya abi. Neyse başka bir şey konuşacakken başka bir şey de alıyorum. Bu çiçekleri ben daha görmedim ya Minecraft'ta. Gördüğümü hiç hatırlamıyorum. Şu yerdeki şeyleri belki görmüşümdür bir ara. Ama bu çiçekleri hiç ama hiç görmedim. Abi imkansız olan bir şey yaptık neredeyse. Neyse. Bu arada çiçeklerden bahsetmiyorum. Hadi bakalım. Uçma vakti. Oğlum ne kadar acıkmışız. Allah.
Arkadaşlar ne kadar da acıkmışız. Ben hiç fark etmedim yani. Aa, panda var. Arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Yani tamam, abartmayın, bebek değil. Aga panda var ya. <laughs> Bir de bana bakıyor. Oğlum bambu yok mu ya? Şuna bir tane verirdik. Ben buna bambu bulmaya çalışacağım. İnşallah kaybetmem. Şimdi hadi bakalım. Şunu da şuradan bir at. Bunlar neymiş be? Hadi bakalım. Abi çok tatlı ya. Bir de minik ya. Uf, tavukların da rengi hep ayrı oluyor. Anlamıyorum. Kuzu kuzu me. Gel buraya. Hadi bakalım. Kuzu kuzu me. Oo, direkt öldürdü. Kuzu kuzu me. Hayvanlar ot yerken onları öldürdü. İşte cahil Spider-Man. Bu arada haberlere çıkan biz arkadaşlar. Hadi bakalım yemeğimizi de yiyelim. Oh, nam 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 yaptık resmen. Evet, şimdi o pandaya bulamayacağız bir şey galiba. Oğlum niye buradaki panda ya? Bambu olmayan yerde yani panda oluyor. Değişik. Hadi bakalım gidelim. Yüksek bir yerden atlama isteğim var hala. Şimdi hadi bakalım. Aga çok gezdim ben bu videoda ya. Cidden. Bayağı bir gezdim. Ama ona rağmen hiçbir şey çıkmadı. Hadi bakalım. Arkadaşlar domuz burada. Şimdi bir şey çıkmazsa yani nasıl diyeyim, artık videoyu sonlandıracağım. Allah! Abi <laughs> korktum. Buradan atlayalım. Hoppala. Bak yanımız gitmedi. Ama orada niye gitti mesela? Ben onu merak ediyorum. Aa, ben çok güzel bir şey buldum. İlk kere zıpladığımızda bir de yarım bloğa zıplıyoruz. Onu fark ettim. Abi şu dağa net çıkarım ben. Bu dağdan atlayacağım. Bu dağdan atladıktan sonra videoyu bitireceğim. Ben onu diyeyim abi. Hadi bakalım. Çıkıyoruz daha. Böyle elitrayla da zor oluyor. Şöyle çıkalım. Çık. Allah. Çık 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 çık. Yemek açlığımız, yemeğimiz diyordum. Hadi. Hadi. Lan Allah düşme. Evet. Şu ağaçtan atlayacağım. Hop. 3, 2, 1. Hop. Lan oğlum. Atlayamadık. Ağacı atlayamadık.
Şöyle. Hadi. Çıktık. Ve işte atlıyoruz. Arkadaşlar mükemmel. Wow. Oo. Yine de çok canımız gitti. Ama mükemmeldi ya. Çok güzel oldu. Aga ben nasıl şeyimi yapabiliyorum? Ayarlayabilirim bakın. Karakterim de bu. Aga. Durduruldu. Market. Arkadaşlar ben bir şuraya bakmak istiyorum. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Eğer Lucky Block ve Sky Block istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Video diyorum. Videoya da like atın tabii ki. Videoya like atın. Kanalda abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay. Spider bir şey diyecek misin? Bay bay dostum.